İyi akşamlar. Gözde günlük grafik. 29 Kasım'da galiba bir video çekmiştim. Şimdi 9.55'i yukarıda takip ediyoruz. Kıramadı 9.55'i. Orası en yüksek TL fiyatı alabildiğimiz bölgeydi. Gözde girişimde. Bir sıkışma, bir daralma devam ediyor. Yani destekle bakın 8 ortalama da kırılmadı hiç. Yani şuraya gelene kadar bir başladı 22 Ekim'de 8'in üstünde. Düzeltmelerin hepsi 8 gün ortalamanın üstünde. Bu da kuvvetli bir momentuma zaten işaret ediyordu geçtiğimiz günlerde. O alanın üstünde kalmaya devam ediyor bir taraftan. Yani 8 ortalamayı destek tuttu kendine. Ama bir taraftan 9.55'in geçilmemesi tabii biraz orada vites hafif düştü. Bir kar realizasyonu başladı. Bir türlü daha yüksek bir fiyat veren bulamadık gözde girişime. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde 9.55 tabii takip etmeye devam. Kırılırsa da muhtemel artık bir 10 lira denemesi akıllara geliyor. Zaten çok da yakın bir bölge. Şimdi 10 lira burada davranışsal, dolar karşılığı, Fibonacci karşılığı şu bu yok. 10 liranın tamamen davranışsal bir alan direnç olarak çizdim. Üstünde de 11.10 var. Onu şimdiden dirençleri söyleyeyim. 9'un altına kırılması, yani orada biraz kar realizasyonu acaba sertleşir mi? Aklı onu getiriyor. Öyle bir şey getiriyor. Tabii çok yakın bir alan ama emniyetsiz bir alan. Yani şöyle bir hareket de olabilir. Neticede 8 ortalama önemlidir. Dediğim gibi bakın momentum hep 8 ortalama üstünde gelişti. Ama şu an 20 de çok yakın. 20-22 bölgesi kırılmadan düşüyor demek de kolay değil. Orada bir kar realizasyonlarında bazen kırılabiliyorlar çünkü. 8.50 civarları daha çok belki kontrol edilebilir. Yani <clears throat> olası bir delinme durumunda o kısmın 8.50 destek çıkıyorsa sorun yok. Yani oraya kadar hadi kar realizasyonu alırız. 8.50 kırılmaya başlıyorsa o biraz daha kuşkuları arttırabilir. Yani bu akımı bayağı bir zayıfladığını da gösterir. Direnç bölgesinde artık hareket ettiği için ve bir kar realizasyonu da yürüdüğü için bir taraftan çok fazla hacim yapamıyor. Bu doğal, onu söyleyeyim. Dirençteyken hacimlerin düşmesi çok gözlediğim bir şey benim. Orada tabii hep dün mesela başka bir hangi videoda hatırlamıyorum. Orada uzun uzadıya da anlattım hatta bir tanesini. Yani orada traderlar nasıl davranır? Neden hacim düşer? Yani orada direnç geçilmesi beklenir. Direnç geçerse ya o zaman alacak alan ya da bir düzeltme bekleyecek. Ciddi bir düzeltme ve destekte alacak. Yani şu an tam ortada olduğu için ne alabilirsiniz ne satabilirsiniz teknik anlamda. Öyle bir konumda olduğu için ben onun hacim düşüklüğünü buna bağlıyorum. Ama bir coşku olursa, direnç geçilirse belki tekrar arttığını görebiliriz. Gözde de durum bu. Pozitif akım sürüyor. Bir taraftan sıkışarak sürmeye, yani sürdürmeye devam ettiriyor pozitif akımı.
Tabii RSI'da da çok uzun süre 70-80 bandında kaldı. O yorar biraz. Normaldir. Şu an 65 RSI'de kendi ortalamasının altında biraz negatif. MACD'ye baktığınız zaman o da biraz negatif bir pozisyonda olduğunu görüyoruz. Yani 2-3 gün önce, 3 gün önce sat kesmiş MACD ama bir anlamı yok. Destek üstünde kaldıkça, özellikle 8.50'nin üstünde kalabildikçe, yani şu an RSI ve negatif bize çok bir anlamlı veri üretmeyebilir diye düşünüyorum. Gözde girişimde durum bu. Burada TL bazında tabii artık şey yok. Herhangi bir zararda olan TL bazlı konuşuyorum tabii yoktur. Tabii 9.55'ten almadıysa kalkıp da. Ama dolar bazlı hala pek bir kazançlı olduğunu söyleyemeyiz Gözde'nin. Uzun vade taşıyanlar için hele <clears throat> hala oldukça zarardalardır. Herkese iyi akşamlar.